Sana vermiş olduğum puan sekiz.
Teşekkürler şef.
Barbaros, açıkçası senin zaten pişirme tekniklerinde ve balığında, iç balık pişiriminde herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sen çift taban da desen oradaki fazla kızarmışlık beni rahatsız etti. Çünkü biz altın sarısı bir balık bekliyorduk, hayalimiz o. E, bu arada yumurta püren hepsini tokatlamış. Tabaktaki her şeyi tokatlıyor. Çok iyi bir buluş. Yedi. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.